Şurada baba
Evet arkadaşlar, hobi olarak başlamış olduğum akvaryumumda şu an içerisinde bulunan Japon balıkları, melek balığı, teleskop balığı ve içerisinde sonradan gölden ek, tutaraktan eklemiş olduğum benekli alabalık, sazan balığı mevcut ve gayet de iyi anlaş, anlaşıyorlar.
Baba.
Ve görmüş olduğunuz canlı doğum yapan moli balıklarını ayrı bir yere koydum. Nedeni ise e, görmüş olduğunuz üzere Japon balığımın gözünü yemiş ve bir adet de teleskop balığımın gözünü yemiş oldukları için ayrı koymuş bulunmaktayım.